O gün gelsin neşemiz tazelensin de gör. Dünyayı hele sen bir barış olsun da gör. Seyreyle gülü bülbülü. Çifter çifter aylar gökyüzünde. Her gece ayın on Kuşlar geçecek damların üstünden. Kuşlar konacak damlara. Kanat seslerini duyup uyanırlarsa. Gene kuşlarla uyusun çocuklar. Olanı biteni anlatma hiç görmediğim şey bu. Kurdun gözü yılmış sürüden. Elmanın yarısı soğuk, yarısı sıcak. Avlu bitkilere dolanmış salkım, güneşte yağmur başaracak. Yetsin demir çağının beyliği. Yeni bir gün başlıyor demek. Yeryüzünde korkusuz yaşamak. İki milyar kişiye bir dünya. İki milyar kişiye iki milyar ekmek. Yazık olur bu düş yarı kalırsa. Barış günü insan hakkı yenirse, Köroğlu'nun sözü dinlenmelidir. Sivas ilinin Vanas köyünden, Pir Sultan Aptal dirilmelidir. Ah günüm yetse görmeye seni, Seni övmeye gücüm yetse, Barış çağı, altın çağı, Son ozanı ben olayım bu özlemin, Bu özlem bitse, O gün gelsin, Neşemiz tazelensin de gör, Dünyayı helesen bir barış olsun da gör, Seyreyle deli ozanı, Baştan başa sevda, baştan başa tutku, gıri baldan tatlı.